Evet, selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. <clears throat> Dün ben Kırşehir'den badem tohumu getirmiştim. Onlara dün cebimize bayağı bir doldurduk, ektik. Ve şu anda cebimdeki son tohumu ekeceğim. Elimde bir çapa var. Artık yöresel olarak değişebilir ismi. Son tohumu da cebimdeki son tohumu <laughs> dikeceğim. Arkadaşlar badem çok derin atmasanız iyi olur. Çünkü bazen çıkmayabilir. Çürüme yapıyor. İdeal şeyi şöyle işte bir 10 santim falan. <clears throat> Normalde ceviz gibi değil. Cevizin dikim şekli biraz farklı. Sonra biraz toprağa gömledik. Üstüne biraz basıyoruz. Ve bitti. Elimdeki, cebimdeki son tohum bitti. Evet arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Görüyorsunuz su deposu var. Su deposundan aşağı doğru sular akıyor. Su deposunun fazlalık suları. Kenar hizayla birlikte diktik. İkişer metre, birer buçuk metre arayla. Ve ondan sonra şu gördüğünüz su deposunun yanından böyle orada bir alan var. Yol boyunun 2 metre altında. Yol boyunca geldim. Arılığımı görüyorsunuz aşağıda. Evim aşağıda. Arılığın oraya da diktim. Evin önüne de biraz diktim. Arıların olduğu yerin önüne de diktim. Yolla beraber ikişer metre arayla yaklaşık bugün ve dün 350-400 tane badem tohumu diktik. Tabi yağmur yağmıştı ama şöyle bir şey var. Yağmur bayağı bir alta geçmemiş aslında. <clears throat> Bir de diktiğimiz alanlar meralık alanlar. Kazılması zor alanlar. Biz yine de çapayla kazabildiğimiz kadar kazdık. Yani kazabildiğimiz kadar derken yani tohumu çıkacak şekilde ne çok derine ne çok alça diktik. Yani ideal bir boyutta diktik. Sonradan da şunu fark ettim. Arazide görüyorsunuz köstebek yuvaları var. Bir dahaki hafta inşallah bu boş alandaki köstebek yuvalarının üstüne dikeceğim. Neden? Kazması kolay oluyor.
Toprak yumuşak oluyor. Büyük ihtimal tohum da hızlı filizlenecek. Hızlı büyük gelişme gösterecek. Köklerini hızlı derine salacak. Bunun etkisi olacağını düşünüyorum. Ha, bir iki arkadaşımdan fikir aldım. Onlar şunu dedi. Köstebek yer, dikme. Ama şöyle bir şey var. Köstebek sadece böceklerle, kurtlarla beslenen bir hayvan. Kemirgen cins olduğu için ama sadece yumuşakçaları seviyor köstebek. Ha dediğiniz gibi bazı yerlerde şey var. Kör fare var. Köstebeğin benzeri. Onlar işte diktiğiniz fideyi, işte domatesdir, biberdir, şudur budur, patatestir, onları yiyor. Onları çekiyor. O köstebek değil arkadaşlar, kör fare çeken. <clears throat> Ama bizim buradaki köstebekler yararlı köstebekler. Köstebek hangisi? İşte şu arazilerde görüyorsunuz böyle topraklar kabarmış ya. Toprağın üstüne toprak, işte tümsek gibi toprak çıkartan köstebek. Kör fare bir değişik modeli ama benziyorlar. Acayip bir şekilde benziyorlar birbirlerine. Hatta bundan 2 sene önce bir kör fare, evet kör fare yakaladım ben. Şeker bir şey aslında. <laughs> Seviyorum. Hayvanlar genellikle hepsini seviyorum ya. Düşünün yani arazide yılandan bile korkuyorsunuz. Veya görünce de korkuyorsunuz ama her şeyin bir güzelliği var ya. Emin olun yani Yüce Mevla boşuna yaratmamış bu hayvanları. Hepsinin bir ayrı güzelliği var. Hepsinin ayrı bir çekiciliği var. Doğaya ayrı bir katkısı var. Ama maalesef bizler bunun farkında değiliz. Biz yılan görünce öldürelim. Tilki görünce vuralım. Kurt görünce işte vuralım. Köpeklere boğduralım. İşte leylek olsun, şu olsun, bu olsun. Arkadaşlar bırakın ya, yazık ya hayvanlara. Yani bu dünyaya sadece insanlar yaratıldı. Bu dünya sadece insanlar için yaratılmadı yani. O canlılar için de yaratıldı yani. Yani o canlılar bizim hayatımıza katkı sağlamak için yaratıldı. Doğal dengeyi sağlamak için yaratıldı. Yani insanlar niye böyledir? Yani doğan her şeyi, gördüğü her şeyi, güzel bir şey de olsa işte gidiyor, vuruyor, öldürüyor. Kürk yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Veya süs olarak asıyor, dolduruyor. Yani kötü bir şey de mesela yılan. Onu da öldürüyor. Arkadaşlar ya yapmayın ya. Gözünüzü seveyim ya. Şimdi arazilere bakıyorum. Arazilerde yılan kalmadı artık. Leylek kalmadı. Tilkilere bakıyorum. İnsanlar ekinlerini ilaçlaya ilaçlaya fareleri öldürdüler. Tilkiler köyün içinde geziyor artık. Yiyecek bulamıyor. Ondan sonra vay benim tavuğumu yedi. Vay şunu yedi. Vay gazıma saldırdı. Ya dengesini bozarsan saldırır arkadaş. Yakında seni de yer yani, kusura bakma.
Daha bir sürü şey denecek de aslında böyle insanlara. Bırakın ya, doğanın dengesiyle oynamayın ya. Her şeyin bir dengesi var, her şeyin bir güzelliği var ya. Yılan işte eskiden çoktu, leylekler geliyordu buralara. Leyleklerin de bir ayrı görüntüsü vardı. Kartallar uçuyordu. Ben çocukluğumda hatırlıyorum ya. Ama şimdi her şey değişti maalesef. İnsanoğlu nereye gidiyor? Covid gerçekten hak ediyoruz biz Covid'i ya. Yani aslında kötü insanları temizlemesi lazım Covid'in. Ama niyeyse hep iyi insanlar gidiyor. İyiler her zaman kaybediyor. Gönderme mi yaptım ne? <laughs> Evet, bugün bayağı bir yorulduk. Yorulduk. Hah, köstebek yuvası. Bunları kazmak da kolay oluyor arkadaşlar. Rahatça kazabiliyorsunuz. Hemen tohum atın çıkın. İşte haftaya inşallah Kırşehir Orman Müdürlüğümüzle görüşeceğiz. Güzel işte tohum bulabilirsek arazimize saçabileceğimiz ağaç tohumu, bitki tohumu ne olursa olsun ya. Olsun da tek. En azından bizim de bir nebze memlekete, yaşadığımız yerlere katkımız olur. Bu bizim sosyal sorumluluklarımız arkadaşlar. Bize ne dememek, bana ne dememek gerekiyor. Yani diyorum ya, belki de ne diyeyim, hani bazı şeyler vardır. Mesela su bir hayırdır. Aslında bu da bir hayır ya arkadaşlar ya. İnsanlar su çıkarıyor, çeşme yapıyor ya hayır olsun diye. Bu da bir hayır ya. Yani bu gözden bakın ya. Yani her şeye farklı gözden bakmayın ya. Tamam, biraz yorulduk. Ne olacak yani, otururuz dinleniriz, sıkıntı değil. Keşke yanımda birkaç kişi de olsa da yardımcı olsaydı. Güle oynaya, sohbet ede de. Ama biz ne yaptık? <laughs> Asistanımla konuştum. Asistan, telefondaki asistan yani tabii ki. Geçenlerde bir arkadaş sağ olsun Siri'siyle konuşuyordu. Gülmekten öldüm tabii. Onu baz alaraktan da biz asistanla konuşmaya başladık. Güzel cevap veriyor asistan. En azından arazide sıkılmıyorum. Neyse, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım konuşmalarımdan biraz etkilenmiş olabilirsiniz. Yani etkilenmiş derken ya bir tohum da ben dikeyim toprağa, bir bitki de ben dikeyim toprağa düşüncesiyle etkilemişimdir. Şimdilik Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haftanın sonunuz güzel olsun inşallah.